Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bir keçi aldık. Keçimizin adı Asma. Asma çok uysal bir keçi.
Hoş geldin Asma. Hoş geldin tatlım. Kız mı erkek mi?
Asma bir kız.
Süt mü vereceksin sen bize? O sütle ne yapacağız peki Hüma?
Evet. O sütle peynir, e, yoğurt, e, işte dondurma, dondurma yaparız.
Evet, keçi peyniri, keçi yoğurdu, don, dondurma. Keçi sütlü Maraş usulü dondurma.
Evet.
Sütlaç da yaparız.
Bu yüzden Asma çok güzel e, bir keçi ve çok uysal dediğim gibi.
Tabii sütlaç da yaparız. Evet.
Hmm. Asma'yı çok seviyorum.
Süt de.
Çünkü, çünkü
Süt de
Nereden aldınız?
bugün aldık ilk hevesimiz var.
yaparız. Anne.
Ne?
Anne süt de
Hüma'nın ilk keçisi.
Evet.
yaparız.
Daha önce hangi hayvanların olmuştu Hüma?
Süt de yaparız. Anne süt de yaparız değil mi?
Daha önce eee, kaplumbağa, kaplumbağa, sonra balık, kedi,
Süt de mi? Ya süt de yaparız. Yaparız değil mi?
Tavşan.
tavşan, eee, keçi. Şimdi de keçi oldu.
Evet. Evet.
Bunları eee, aldık, besledik, baktık ve kedi.
Evet. Asma ne seviyor? Neden adı Asma?
Eee as çünkü adının asma olmasının nedeni sanırım en sevdiği bitki asma. Asma yaprağını çok seviyor. O yüzden adını da asma koydum. En sevdiği yiyecek olsun diye.
Başka ne yedi biraz önce?
Biraz önce eee, ağaçların yaprakları, sonra marul, e, marulun sapını çok süt veriyormuş özellikle.
Mar Marula bayıldı. Evet, karpuz.
Anne şimdi ona.
Karpuz kabuğu.
Evet.
Anne şimdi o.
Ağzı bakın pembeli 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 biraz gördüğünüz gibi.
Evet. Kulakların çok güzelmiş.
Karpuz yediğinden.
Kulakların, kulakların Dalmaçyalı köpekleri
Kulakları siyah benekli beyaz.
Anne anne anne
gibi.
Evet.
anne.
He? Nohudu yiyecek misiniz yemeyecek misiniz?
Tamam.
Ya anne şimdi ondan süt sağlayalım.
Ee, işte
Evet.
Sağılma başlasın.
ee, akşam ee, ve sabah her gün bunun sütünü sağarsak hem süt içeceğiz hem Maraş usulü dondurma yapacağız. Peynir yapacağız. Sonra yoğurt yapacağız. Yani kısacası çok yararlanacağız bu keçiden.
Anne,
Evet.
Değil mi Asma?
anne, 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 anne.
Asma ile maceralar devam edecek. Asmayı
Evet.
Anne, anne, anne.
otlatırken, asmayı gezdirirken.